Merhaba, ben Sami, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nelere bakacağız? Dolar TL, ons altın, gram altın. Özellikle gram altını çok fazla soruyorsunuz, biliyorum. Her ne kadar ben ons altın taraftarı da olsam bugün sizler için gram altına da bakacağım. Daha sonrasında Brent petrole biraz bakacağız ve zamanımız kalırsa da çok uzamaması için birkaç hisseyi de değerlendirmeyi düşünüyorum. Bitcoin'le de ilgili soru soranlar var. Belki bu videoda, belki önümüzdeki videoda bahsedeceğim. Şimdi haftalık olarak dolar TL grafiğini gözünüzün önüne getirdim. Neden? Özellikle dolar TL'de son birkaç haftadır düşük hareketler gördüğümüzden bahsediyorum. Bunu da videoda grafiklerle de göstermek istedim. Görmüş olduğunuz bütün mumlar haftalık hareketlerdir. Bir haftalık ve geçmişte ne kadar sert ve yoğun hareketler olduğunu görebiliyoruz. Son 5 haftadır diyebilirim ki artık çok yoğun hareketler, hacimli hareketler bitmiş durumda dolar TL paritesinde ve ben ısrarla bu hareketlerin bu şekilde zayıf bir şekilde devam edeceğini savunuyorum. Her ne kadar bombacı mülayimlerin videoları daha fazla izleniyor olsa da, çünkü dolarda patlamaya hazır olun gibi başlıklar biliyorsunuz izlenmeleri arttırıyor ve insanlar bunlara ilgi gösteriyor. Ama ben inanmadığım bir şeyi videoda size söyleyemem ve şu an içerisinde bulunduğumuz piyasada da dolarda patlamaya yakınız gibi başlıklar atılacak gibi bir durum yok. Bugün Merkez Bankası'nın da faizleri sabit tuttuğunu öğrendik. Bundan kaynaklı ben dolar TL'de demek ki zaten Merkez Bankası'nın bir enflasyonla ilgili beklentisi var, yani yükseliş beklentisi. Bundan kaynaklı da faizleri çok fazla düşürmek, hatta hiç düşürmek istemiyor. Bugün de bunu gördük. Yani bu açıklamalar size şunu anlatmak içindir. Herkes her şeyin farkında. Bundan dolayı artık faiz düşürülmesi de konuşulmuyor ve yapılmadı da. Bundan kaynaklı kurda şu an için kısa vadede, tekrarlıyorum kısa vadede bir patlama beklemiyorum. Şimdi 30 dakikalık grafiğe biraz daha kısa vadeli bir şekilde değerlendirecek olursak neleri görebiliriz? Gün içi trade yapanlar varsa, gün içi trade yapanların direkt bakmaları gereken seviye paritenin 6.83.50'ye geldiğinde, aynen 6.83.50'li seviyelerde kendisini toparladığını ve gün içi trade yapanların yine 6.86 seviyesine gelmeden önce 6.85-90 gibi paritenin aşağı doğru satıcılı bir seyir izlediğini görebiliyoruz. Bu hareketlere dikkat etmeniz gerek. Eğer gün içi al satlar yapıyorsanız, hızlı işlem yapıyorsanız, hani sonuçta herkes bu ortamda uzun vadeli yatırımcı değil, bunun ben de farkındayım. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Şu çizmiş olduğumuz iki çizgi seviyesine göre trade'lerinizi bu şekilde eğer sizi kurtarabiliyorsa, para kazanabiliyorsanız bu alanlar içerisinde yarım saatlik grafiği açıp kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten RSI tarafının al sinyaliyle de birlikte yükseldiğini, eğer kademeli bir şekilde pozisyona girdiyseniz kar bırakacak seviyeler de var. Bir tek şurada RSI saçmalamış diyebilirim. Çünkü burada çok fazla bir kar yok. Hatta bakalım bir ne kadarlık bir kar bırakabilirmiş burada bize. Yani evet, burada gerçekten saçmalamış RSI tarafı. Yani kısa vadede işlem yapıyorsanız dolar TL'de şu 6.86 ve 6.83.50 mi orası? Evet, 6.83.50 ve 6.86 aralığında gidip gelen bir kur var. Önümüzdeki günlerde de büyük ihtimal bu hareketleri kısa vadede görmemiz bekleniliyor yatırım tavsiyesi olmadan. Ben neden bu konuda bu kadar ısrar ediyorum? Çünkü Merkez Bankası da bu olayın farkında. Çok ciddi hareketler istenilmiyor dolar TL tarafında. Bu da tabii ki de gram altın tarafına da yansıyacak. Gram altına geçmeden önce hemen hızlı bir şekilde şu Brent petrolden de bahsedelim. Kısa vadeli bir grafik bu, 30 dakikalık. Şu anda Brent petrolde destek yapma çabası içerisindeyiz. 39.90'lı seviyeleri. Buradan aşağı çok fazla piyasa kendini vermek istemese de buranın da kırılacağını aşağı taraflı olarak, bu arada kırılmadan kastım, aşağı yönlü kırılacağından bahsedeceğim size. Çünkü Brent petrolde mantığını anlamanız için size şunu tekrarlamama izin verin. Hala global ticaret ciddi anlamda geri dönebilmiş değil ve kısa vadede hiçbir dünya ülkesi eski ticaret seviyelerine, bir tek kendi ülkemiz için konuşmuyorum, dönemeyecekler. Bu yüzden Brent petrolde her zaman söylediğim gibi 45 doların üstü, yani 45.50'lerin üstü stop loss olmak şartıyla, tabii ki de stop loss koyacağız zarar keslerimize. Aşağılarda gidecek yerimiz var diyorum. Her yükseliş 45 dolara kadar benim için satış fırsatıdır. Nitekim şurada 43.20'de satsaydınız pozisyon kârdaydı. Güzel 37.50'lere kadar da güzel bir karınız olabilirdi buradan. %10'un üstünde. Şu an tekrar buradan bir satış fırsatı verdi. Burada da %9. Brent petrolü seviyorum. Gerçekten güzel kar bırakan bir emtia oldu. Özellikle son zamanlarda hareketlerini tahmin etmek global ticaretten dolayı çok zor değil. En azından bana öyle geliyor. Belki de ilgilendiğim için de olabilir. Gümüş hakkında da konuşalım. Gümüşün de takipçileri var. Gümüşte şu anda kritik bir fiyat seviyesindeyiz. 4 saatlik grafikte tam kanalın orta seviyesindeyiz ama burası hem destek hem direnç seviyesi. Gün içi işlem yapıyorsanız şu anda dikkatli olmanızı öneririm ve gümüşte çok sert hareketler görürüz. Genellikle bundan dolayı gümüş işlemi yapıyorsanız, trade ediyorsanız kesinlikle gözünüz kulağınız gümüşte olsun. Bir anda sivri hareketleri yapmayı seven bir emtiadır gümüş. Altından daha çok çok daha tehlikelidir.
Bundan dolayı gümüşte şu anda long pozisyondaysanız stop loss'unuzun kabaca 16.50'lerde olması gerekli. Eğer bunu kabul edebiliyorsanız, hayır ben margin call olurum, o kadar stop loss koyacak aşağıda yerim yok, bakiyem buna yeterli değil diyorsanız da dikkat etmeniz gereken seviye 17 dolar. En azından 17 doların altında bir seviyeye stop loss koymanız lazım. Çünkü piyasa gümüşte 17 doları denemeyi defalarca denemiş. Bunu zaten konuşurken de görebilirsiniz. 17 doları denemeyi seviyor ve oradan da güç topluyor. Lütfen bunları görmeden işlem yapmayın eğer yapıyorsanız. Yukarıda nereler hedef diye soracak olursanız 18.40-18.50'lerde oyuna satıcıların dahil olduğunu görebiliyoruz. Fakat ben gümüşte uzun orta vadede, daha doğrusu orta ve uzun vadede yönümüzün yukarı olduğunu düşünen taraftayım. Petrolün aksine herkes şey diyor, petrolde düşüş beklerken gümüşte nasıl yükseliş bekleyebiliyorsun? Bunların bir kalibrasyonu, korelasyonu yok mu ikisinin arasında? %100 şekilde tutmuyor. Bunu zaten tuttuğunu görebilmemiz için de Brent'teki hareketlere nazaran gümüş bu kadar sert düşüşler yaşamadı. Gümüşte şu anda kanal hareketi görüyoruz. Brent'te ise düşüş hareketlerine başladık. Gümüşte bakın son saatlerde de zaten yükseliş eğilimli olduğunu da görebiliyorsunuz. Birebir aynı değil yani gümüş ve Brent petrol tarafı. Bu bilgiyi de verdikten sonra, çünkü yorumlarda çok soruluyordu gümüş ve Brent arasındaki ilişki. Ons altın tarafında çok şükür artık şu midemizi bulandıran 1757-1760 doların üstüne çıktık ve 4 saatliklerde de kapanış yaptık. Piyasa tabii ki artık bunu dün de söyledim, 1760 doları destek haline getirecektir ve şu anda da deniyor. Canlı canlı bunu da görüyoruz, şahit oluyoruz. 1760 dolarların üstünde kapanışlar yapıp oralardan güç toplamaya, yeni alıcılar bulmaya çalışıyor. RSI bu tarafta bizi yanılttı. Bir tek beni değil, bütün dünyayı yanılttı. Sonuçta RSI'yi kullanan tek insan ben değilim. Bana sinirlenmenizi de anlamadım. Çünkü bu benim bulduğum bir indikatör değil. Kendi yazdığım, çizdiğim bir indikatör değil. RSI bu tarafta yanıldı diyebiliriz açık ve net bir şekilde. Altında orta vadede, kısa ve orta vadede konuşulan hedefler öncelikli olarak 1800 doları denemesi, daha sonrasında da 1850 doları denemesi konuşuluyor ons altında. Peki buralardan satıcı gelebilir mi? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Böyle hedefler varsa altın, yani ons altın tarafında bu şekilde hedefler varsa kabaca gram altında da neye denk gelir? Biz hesaplayamıyoruz, sen hesaplar mısın diyenler. Şimdi onun için biliyorsunuz ki burada hesap makinemizi alıp şu işlemleri teker teker yapmamız gerekiyor. Şimdi Bu ons altının gramı 31,1 gram oluyor bir ons altın. Beklenilen fiyat ons altında 1820 dolar diyelim kabaca, ortasını alalım. 1820'yi 31,1'e bölmemiz lazım ki 1 gramını bulacağız. Bu da dolar cinsinden şu anda karşımıza çıkan. Bunun da gram altına bulabilmemiz için dolar TL'yi de o dönemde tahmin etmemiz gerekiyor. Hadi çok fazla hareket yok dedik. 6.87'den alalım biz. 6.87'den alırsak da kabaca gram altında da kısa ve orta vadede 402 lira seviyesini, gram altın tarafında da 402'ye gitmesini bekleyebiliriz. Tabii ki de tam nokta atışı olmayacaktır. Çünkü bu gram altın tarafında biliyorsunuz dolar TL tarafında net bir şekilde hesaplamak lazım. O da imkansız. Ben yapabiliyorum diyen varsa da yalan söylüyordur zaten, şarlatandır. 402 lira gibi bir seviyeye doğru gitmesi gerekiyor. Ons altın tarafındaki hedeflerine göre. Tabii ki de bunu neye göre söylüyoruz? Ons altındaki hedeflere göre 402 lirayı görebiliriz diyoruz. Piyasada çünkü 450, 500, 600 diyenler var. Böyle uçuk neye göre bu rakamları veriyorlar? İşte bir tutturmuşlar, kağıt para çok fazla basıldı. Sanki bunu bir tek biz biliyoruz. Son yani 4 aydır bu konuşulan bir mevzu, yeni bir mevzu değil. Eğer öyle bir şey olsaydı 4 ayda bütün dünya bunu konuştuğu halde gram altını biz şu anda 388'lerde değil 600 liralarda görmemiz gerekiyordu. O yüzden çok hayallere kapılıp da büyük kaldıraçlı işlemler açmanızı önermiyorum. Zaten bu arkadaşlar da altında geri çekilmeler olduğunda kendileri de son derece gerilen ve agresifleşen arkadaşlar, bunu değerlendirenler. O yüzden gram altın tarafında da gerçekçi hedef olarak, en gerçekçi hedef olarak kısa ve orta vadede 402 liradır diyebiliriz. Öyle 450-500 biz doğru düzgün bir dayanak olmadan bunları üflemek, atmak bize yakışmayacaktır. Zaten bizim takipçilerimiz de bunları beğenmeyecektir diye düşünüyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.